SonDüdük doksan artı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni haftanın yeni gününde yeni bir Spor Toto videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Maçları okuyacağım. Sevgili hocamız Meriç Volkan Kılınç'ı da her zaman olduğu gibi bizler için tahminlerini sunacak, bizlere yardımcı olmaya çalışacak. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Evet hocam, yeni haftada, yeni bültende yine alışkın olduğumuz ligler, beklediğimiz liglerden maçlar var. Şöyle bir bakıyorum, İsveç Ligi, Norveç Ligi ve Japonya Ligi artı bunlara ek olarak, geçen hafta bunlar vardı. Bu hafta bunlara ek olarak da Finlandiya Ligi'nden yine maçlar var. Muhtemelen hazırsın. Vakit kaybetmeyelim. Maçlarımızı okuyalım, tahminlerimizi yapalım hocam.
Evet, hazırım. Bu hafta biraz daha soft bir bülten var. Çok karmaşık, bilmediğimiz yörelerden gelen fazla maç yok. O yüzden biraz daha rahat tahmin yapacağız. Videoda çok uzun sürmeyecek diye düşünüyorum. Ee, inşallah bu hafta güzel bir kupon yaparız. Güzel bir para kazanırız ve kazandırırız. Takipçilerimize de şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Hala abone olmayanlar varsa da abone olmalarını bekliyoruz.
Peki, teşekkürler hocam. İlk maç İsveç Ligi'nden geliyor. Gais ile Malmö karşı karşıya gelecek. Gais geçen hafta hocam deplasmanda Hakan'ı üç bir mağlup etmeyi başarmıştı ve bir sürprize imza atmıştı. Malmö şu anda devam eden maçta şöyle bir bakıyorum altmış yedinci, elli yedinci dakika hocam. Mjällby deplasmanında bir sıfır önde. Muhtemelen maçı kaybetmeyecek ve sıfır iki ihtimali üzerinden birisinde bitecek. E, canlı puan durumuna bakıyorum hocam. Puan durumunda bu iki takım şu anda alt alta sıralanmış durumda. E, Malmö şu anda ligde beşinci sırada, Gais de hemen altında altıncı sırada. İç saha performansında hocam ev sahibi ekibin şu ana kadar çıkmış olduğu beş maçta iki galibiyet, iki beraberlik, bir de mağlubiyet aldığını görüyoruz. Malmö'de deplasmanlarda hocam çok iyi bir performans sergilemiyor. Geçen hafta da söylemiştik. Ee, şu an devam eden maçla beraber yedi maçta üç galibiyet, iki beraberlik, iki de mağlubiyet durumunda. Ben yine e, çok fazla güvenmiyorum deplasman favori olmasına rağmen bu maçta da Malmö'ye çok güvenmeyeceğim hocam. Sen ne düşünüyorsun? İlk tahmininle başlayalım hemen.
Evet, bu hafta yayının başında söylediğim gibi yani daha soft bir bülten var. O yüzden bu tarz bültenlerde ben tek geçtiğim maçların sayısını arttırarak riskli maçları kapatmayı daha fazla mantıklı buluyorum. Bu maçta bültendeki en riskli maçlardan birisi. Yani Malmö e, çok güven vermiyordu ama son dönemde deplasmanda da kazanmaya başladı. Yukarıya doğru bir çıkış halindeler. E, yukarıya doğru çıkış yapan bir Malmö'nün ne yapacağı belli olmaz. O yüzden kazanabilir. Yani oynanma oranlarında Malmö'ye daha çok şans verilmiş belki. Fakat Gais evinde bence galibiyete daha yakın taraf. Hani bir taraf seçeceksek ev sahibi bana daha mantıklı geliyor. Ama demin de söylediğim gibi Malmö'nün de kazanma ihtimali ortada olduğu için, maç da aslında denk oldu ve berabere de bitebilme ihtimali olduğu için ben bu maçı kapatıyorum. Kapatacağım iki maç var bültende. Birisi bu. O yüzden e, kapatarak başlayalım. Hatasız gidelim.
Peki ikinci maç hocam altı Temmuz'da oynanacak Göteborg ile Sirius karşı karşıya gelecek. Göteborg geçen hafta A I K Solna deplasmanında üç sıfır mağlup olmuştu. Biz o maça direkt bir demiştik zaten. E, o maçla ilgili tahmin tutmuştu. Sirius da deplasmanda e, Östersund'da iki iki berabere kalmıştı. Ligde şu anda hocam Göteborg orta sıralarda kendine yer buluyor. Deplasman ekibi ise e, küme hattının hemen üzerinde. Kümede on dördüncü sıradaki takımla Aynı puana sahipler şu anda. Evet, iki takımın form durumu bu şekilde hocam. Ne düşünüyorsun bu maçta ev sahibi yüzde altmış dokuzluk bir oynanma oranıyla karşımıza çıkmışken?
Evet, yani Göteborg buralarda olmayı hak etmiyor. Biraz daha üst sıralara doğru çıkması lazım. Çıkma sinyalleri de veriyor açıkçası. Son hafta kaybetti ama son hafta en zor deplasmanlardan birindeydi. Artık bu maçta ben bir hata yapacaklarını düşünmüyorum. Tekten bir diyorum.
Peki üçüncü maç e, Halmstad ile A I K Solna karşı karşıya geliyor. Deplasman ekibi çıkıştı hocam. Geçen hafta da kazanmıştı. Ligde şu anda üçüncü sırada. Ev sahibi de şu anda on üç puanla ligde on dördüncü. Yine e, İddaa tarafında bir sürprize gidilebilir benim gözümde bu maçta. Yine iki buçuk alt bahsine yönlenmelerini ben bizi izleyenlere öneririm. Spor Toto için bu maçta bir sürpriz arayacak mısın hocam? Seni dinleyelim.
Yani ben bir sürpriz aramayacağım. A I K Solna beğendiğim bir takım. Bu sene yukarıya doğru ivmelenmiş ve maçlarını kazanan bir takım. Yani bu maçta Halmstad evet belki bir şeyler yapabilir ama bülten buna çok izin veren bir bülten değil. Yani geçen hafta mesela çifte şansı biraz daha arttırmıştık. Çünkü çok fazla bilinmez maç vardı ve aslında çok fazla manipülasyon vardı Spor Toto tarafında. Hani oynanma oranlarında da baktığımız zaman hep daha az oynanma oranları geldi ve biz bunun geleceğini söylemiştik açıkçası. Ama ben bu hafta çok sürprizin çıkacağını düşünmüyorum. A I K Solna'nın da kazanacağını ve galibiyet serisine devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden ben tekten iki diyorum.
Peki hocam. Dördüncü maçta devam ediyoruz. Djurgården ile Degerfors karşı karşıya gelecek. Ee, ev sahibi ligde dokuzuncu sırada, deplasman ise on üçüncü sırada. Aralarında sadece iki puanlık bir fark var hocam. İki takım da şu an e, son derece kötü durumdalar. İç saha performansına baktığımda ev sahibinin altı maçta sadece bir kez kazandığını görüyoruz. Deplasman ekibi de çıkmış olduğu altı maçta üç galibiyet, üç de mağlubiyet almış durumda. Ev sahibine yüzde yetmiş yedi gibi bir yüklenme var. Bu yüzde yetmiş yedilik yüklenme sence normal mi? Bana çok normal gelmedi. Bu maçla ilgili tahminini alalım ve devam edelim.
Bana da çok normal gelmedi. Yani ev sahibi bu maçı kazanmaya daha yakın taraf tabii ki. Ama bu maç beraberlik kokusu barındıran bir maç benim gözümde. Yani beraberlik ihtimali daha yüksek fakat ikinci ihtimal olarak, plase olarak bir ev sahibi galibiyeti yazmayı düşünüyorum ben. Çünkü deplasmanın kazanabileceğini düşünmüyorum bu deplasmanda. Yani Djurgården biraz daha iyi bir takım görüntüsü verdiği için son haftaki formuna da baktığımız zaman sanki bir sıfır çifte şans bu maçtaki en güvenli tercih olarak duruyor. Ben de bir sıfırla geçeceğim maçı.
Teşekkürler hocam. Beşinci maça geldik. Elfsborg ile Häcken karşı karşıya geliyor. Häcken bizi geçen hafta üzmüştü. Ee, birçok kişiyi üzdü muhtemelen ki bunun neticesinde bu maçta ev sahibine yüzde yetmiş dörtlük bir oynanma oranı var. Sıralamalarına baktığımda çok anormal gibi durmuyor ama Häcken yani yüzde yetmiş dört karşı tarafa oynanmayı hak edecek bir takım değildi normalde. Geçen haftanın da bunun etkisi olmuştur muhtemelen. Sen bu maçta çoğunluğa uyacak mısın yoksa bir sürprize yine gidecek misin burada?
Ben bu maçta Elfsborg'dan dolayı çoğunluğa uyacağım. Çünkü Elfsborg evinde gerçekten iyi bir takım görüntüsü veriyor ve Hakk'ın yani inişli çıkışlı bir gidişatı var. Çok güven vermiyor. O yüzden sanki deplasman tarafına yönlenmek mantıklı gelmiyor bana.
Elfsborg kazanacaktır. Evet, oynanma oranı çok yüksek. Hani bu kadar yüksek olmasını ben de beklemiyordum ama daha ilk günler olduğu için bu biraz daha deplasmana doğru kayacaktır. Her ne kadar ev sahibi daha önde bitirecek bile olsa. Çünkü Elfsborg favorisi maçın. Ama ben bu maçta bir sürpriz çıkacağını çok sanmıyorum. O yüzden direkt bir diyorum.
Peki altıncı maçımız Norveç Ligi'nden geliyor hocam. Norveç Ligi'ne geçtik artık. Vålerenga ile Fredrikstad karşı karşıya gelecek. Ev sahibi ekip geçtiğimiz e, özür dilerim. Deplasman ekibi geçtiğimiz hafta kendi sahasında yenilmişti hocam. Vålerenga da şu anda on birinci sırada ligde toplamış olduğu on dört puanla. Fredrikstad hocam bayağıdır kötü gidiyor. Galibiyet almayı da unuttular. Geçen hafta evinde kaybettikten sonra deplasmanda bir galibiyet çıkartır mı? Ee, yüzde altmış iki ile de ev sahibi Vålerenga'ya bir oynanma var. Oynanmadan dolayı bir sürpriz aranmaz belki ama ev sahibinin konumundan dolayı belki bir sıfır ihtimali olabilir gibi duruyor bu maçta.
Yani sürpriz aramayı sevdiğin için öyle diyorsun ama Fredrikstad gerçekten çok kötü gidiyor ve kötü form grafiği varken, bu kadar kötü oynarken Vålerenga da biraz daha üst sıralara çıkmayı hedefleyecektir bu maçta. Ben Fredrikstad'a hiç şans vermiyorum. Senin düşündüğünün tersini düşünüyorum. Vålerenga rahat bir galibiyet alır bence.
Peki hocam, teşekkür ederim. yedinci maça geldik. Kristiansund ile Bodo Glimt karşı karşıya gelecek. Bodo geçen hafta Toto'yu muhtemelen patlattı. Kendi evinde e, biz baktığımızda yüzde seksen civarında bir oynanma vardı ve o kadar yüksek bir oynanmanın olduğu haftada kendi evinde yenildi. Berabere bile kalmadı. Yenildi. Muhtemelen Toto'yu patlattı. Deplasman Bodo hocam şu anda on dokuz puanla beşinci sırada, ev sahibi de on yedi puanla dokuzuncu sırada. Aralarında üç takım var ve iki puanlık bir fark var. Zorlu bir deplasman ancak Bodo bizim bildiğimiz, tanıdığımız ve güvendiğimiz bir ekip. Her ne kadar geçen hafta bizi yaksa da yine de denenebilir gibi duruyor hocam. yüzde yetmişlikte bir oynanma var şu anda. Maksimum yüzde altmış beşlere düşer gibi duruyor maç şeye kadar, e, Toto'nun son saatine kadar.
Yani düşme illaki olacaktır burada. Fakat ben e, Bodo Glimt'in artık kazanmaya başlayacağını düşünüyorum. Özellikle evinde böyle bir sürpriz yaşadıysa e, ikinci hafta üst üste yenilecek bir takım değil Bodo Glimt bence. O yüzden burada bültenin de demin de söylediğim gibi biraz daha soft bir bülten olmasından dolayı çok bir sürpriz beklemiyorum. Yani eğer karşısında birazcık böyle diş gösterebilecek bir takım olsaydı tamam derdim ama burada Bodo Glimt kalitesiyle beraber maçı kazanacaktır. Çok çifte şans kullanmak da istemediğim bir bülten olduğu için ben direkt iki diyorum. Bodo'ya güvenip Bodo'nun kazanmasını beklemek istiyorum. İnşallah da kazanırlar.
Bakalım neler olacak göreceğiz. sekizinci maça geldik. Tromsø ile Molde karşı karşıya gelecek. Hocam Tromsø ligde altı maçtır kazanıyor ve kendini şu anda yirmi iki puanla dördüncü sıraya kadar atmış durumda. Molde ise geçen hafta kendi evinde e, yenildi. üç ikilik skorla sahadan mağlup ayrıldı ve şu anda ligde onuncu sıradalar. Molde'nin deplasman performansına şöyle bir baktığımda da altı maçta üç galibiyet, bir beraberlik, iki de mağlubiyet almış hocam.
Ne düşünüyorsun? Tromsø formunu korur mu yoksa Molde bir artık atağa kalkar mı buradan sonra?
Yani Tromsø durdurulamaz şekilde gidiyor gerçekten. Çok etkili futbolla, çok net sonuçlarla maçlarını kazanmaya devam ediyorlar. Senin de söylediğin gibi altı maçtır kazanan bir takım var. O yüzden burada Tromsø'yü karşıma almam hiçbir şekilde. İlk tercihim bir. Ee, ama Molde de buraları hak etmeyen bir takım aslında. Molde yukarıya bir atılım yapmak istiyor. Ancak geçen hafta kendi evinde kaybetmesi bu işi zora soktu artık yani. Ve Tromsø gibi zor bir deplasmana çıkacaklar. Hani ben çifte şans kullanmak istemediğim için bir diyeceğim ama çifte şans kullanmak isteyenlere sıfır veya iki yanına yazabilirsiniz diyeceğim. O ikisine de aslında eşit uzaklıktayım. O yüzden bir çifte şans kullanmıyorum. Ama ben Tromsø'nün burada hata yapacağını düşünmüyorum. Maça bir diyorum.
Peki, teşekkürler. dokuzuncu maça geldik. Sandefjord ile Rosenborg karşı karşıya gelecek. Rosenborg geçen hafta lider Viking ile evinde bir bir berabere kalmıştı. O maçta da sen Viking'in kaybetmeyeceğini söylemiştin hocam. sıfır iki çifte şansla. Ee, orada tahminin tutmuştu. Ev sahibi de şu anda devam eden maçta e, sıfır sıfırlık beraberlikle devam ediyor hocam. Brann'la karşı karşıya geliyor. Haftanın zorlu maçlarından biri Rosenborg ligde ikinci sırada. Ev sahibi ise onun beş puan gerisinde, e, şu anda ligde altıncı sırada hocam. Ne diyorsun bu maç? Ev, e, deplasman Rosenborg'a bayağı bir yüklenme var. Şu anda yüzde altmış üç gibi bir oynanma var. Patlar mı yoksa bir sürpriz çıkmaz mı buradan?
Bu maç benim bültende iki maç kapatacağım demiştim. Kapatacağım ikinci maç. Çünkü bültendeki en zor maç kesinlikle. Yani Sandefjord Rosenborg'a sıkıntı yaratabilecek bir takım. Zaten bunun izlenimlerini veriyorlar. Yukarıya doğru bir çıkış içerisindeler ve Rosenborg'u yenerlerse aslında direkt rakiplerini yenmiş olacaklar. Yenme ihtimalleri de var. O yüzden Rosenborg tarafına direkt gitmek çok mantıklı değil. E, burada o zaman Rosenborg'u mu yabana atacağız? Onu da atamayız. E, sıfır dersek iki taraftan birinin kazanmasını riske atmış olacağız. Çok çifte şans da kullanmadık. O yüzden ikinci maçımızı kapatmakta ben bir sakınca görmüyorum. Bu maçı kapatıyorum. Bu maçta ne çıkarsa bahtımıza.
Peki, teşekkürler. Geldik onuncu maça. Finlandiya Ligi'ne geçtik hocam. Seinäjoen ile Tampere'ın karşı karşıya gelecek. Tampere'ın geçen hafta deplasmanda Haka'yı üç sıfır mağlup etmeyi başardı. Şu anda hocam puan durumlarına baktığımda üçüncü ile dördüncü karşı karşıya geliyor. Ev sahibi üç, dördüncü sırada, deplasman ekibi ise üçüncü sırada. Deplasman gayet iyi futbol oynuyor ve çıkıştalar şu anda. Aralarındaki maçlara şöyle bir baktım hocam. Ev sahibi ekip evinde oynamış olduğu son üç maçı da kazanmış durumda Tampere'ına karşı. Oynanma oranlarına da baktığımda yüzde altmış beşlik bir, e, özür diliyorum hocam, yüzde kırk sekizlik bir ev sahibi oynanması gözüküyor. Kağıt üstünde favori deplasman olsa da e, bahis severler, toto severler şu anda ev sahibine biraz daha fazla güveniyor gibi.
Yani bu maç da zor bir maç. Ee, ancak bu iki takım berabere kalmaya çok yakın takımlar değil. O yüzden ben burada bir galip çıkacağını düşünüyorum. Ev sahibinin de kazanma gücü var. Kazanabilir bu potansiyelde bir takım. Ama Tampere'ın gerçekten son dönemde özellikle Spor Toto'da çok karşımıza çıktığı için daha kolay takip edebiliyoruz. Son dönemde başarılı sonuçlar alıyor. İyi futbol oynuyor. Ve ben Tampere'ın da karşıma direkt almak istemiyorum. O yüzden bu maçta bir kazanan çıkacağını düşündüğüm için bir iki çifte şans diyorum.
Norveç'ten ayrılmadan önce bir bilgi verecektim. Aslında Bodo maçında verecektim ama e, birazcık geç kaldık. O yüzden şimdi söylemeye çalışacağım. Bodo Glimt rakibiyle oynadığı son on dört maçın on üçünü kazanmış. Sadece bir kez berabere kalmış. Daha aşağılara inemedi. Muhtemelen on dört maç var, e, sadece. Yani on dört maçın on üçünü kazanmış. Sadece bir berabere kalmış Bodo Glimt'e de güvenmemek birazcık şey olur yani. Hani güvenmek durumundayız. Bu maçta da bir sürpriz çıkarsa artık bizim şanssızlığımız diyeceğiz ama o yüzden Bodo Glimt'e direkt iki demiştim. Onu eklemek istedim. Tampere maçında da Saint-Germain ya da Tampere'den birisi kazanır diyorum. bir iki çifte şans diyorum.
Teşekkürler hocam. Vermiş olduğum bilgiler için de ekstra teşekkür ediyorum ve on birinci maça geçiyoruz. Watson ile Helsinki karşı karşıya gelecek. Helsinki ligde beşinci sırada, ev sahibi ise şu anda ligde altıncı sırada. Ev sahibi evinde oynamış olduğu beş maçta sadece bir mağlubiyet aldı hocam. Deplasmanda, deplasmanlarda çıkmış olduğu yedi maçın üçünü kazanıp üçünü de kaybetti. Helsinki benim sevdiğim bir takım ve her zaman güvenilebilecek bir takım. Burada bir sürpriz ben çok beklemiyorum ama senin görüşün farklı olabilir. Tahminini alalım.
Ben de çok sürpriz beklemiyorum. Yani ev sahibi evet iyi bir konumda ama bu formunu devam ettirebilecekmiş gibi durmuyor bu ligde özellikle. Yani ligdeki kaliteli takımlar arasına yazmam ben. O yüzden Helsinki burada bir dur diyecektir ev sahibine. Helsinki kazanır diyorum. Hiç çifte şansa da girmeyeceğim bu maç.
Teşekkür ettim. Finlandiya Ligi'ndeki son maçımız Haka ile Inter Turku karşı karşıya geliyor. Haka evinde üç sıfır mağlup olmuştu geçen hafta Tampuru'na. Inter Turku şu an ligde lider durumda hocam. yüzde elli yedilik bir Inter Turku oynanması var. E, oynanma çok aşırı yüksek değilken ben burada bir sürpriz aramayı açıkçası düşünmüyorum. Deplasmana güvenme tarafındayım. Bülteni, e, kuponu çok fazla şişirmemek adına.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Hak- e, Ha- Haka'nın zaten geçen hafta rezalet bir takım olduğunu gördük. Evi deplasmanı çok fark etmiyor. Güçlü ekiplere karşı Haka çok kolay teslim olabiliyor. Bu maçta benzer bir maç olacaktır. Inter Turku bizi iki üç hafta önce yakmıştı. Fakat artık Inter Turku o hata kotasını doldurdu bence. En azından bu kısa periyot için. Inter Turku kazanır diyeceğim ben de. Haka'ya hiç beraberlik ya da kazanma şansı vermiyorum. O yüzden direkt iki diyorum.
Peki hocam, son üç maça geldik ve Japonya Ligi'ne geçtik. Cerezo Osaka ile Gamba Osaka karşı karşıya gelecek hocam. E, orta sıralarda bulunan iki takım, iki Osaka ekibi. E, böyle maçlarda sen ağırlıklı olarak sıfır kullanıyorsun. Bana da sıfır havası verdi bu maç. E, şöyle bir baktığım zaman. Oynanma oranlarında da yüzde elli sekizlik bir ev sahibi var. Burada bir yüzde otuz birlik sıfır ihtimali de değerlendirilebilir benim gözümde. Ancak yanına yüzde on birlik deplasman oynanmasına mı gitmek lazım yoksa yüzde elli sekizlik ev sahibi oynanmasına mı gitmek gerekir sence?
Ben Japonya'da bu tarz maçların sıfır bittiği, biteceğini çok düşünen birisi değilim. Yani her ne kadar sıfırcı olsam da sıfıra kolay kolay gidebilsem de Cerezo Osaka deplasmanda kötü olan Gamba Osaka'ya bir e, yumrukta onlar atar yani. Cerezo Osaka'nın ben daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Hatta bundan üç dört sene önce benim Japonya'da en beğendiğim takım Cerezo Osaka'ydı. Çok güzel paralar kazandırmıştı bana. Çok güzel futbol oynuyorlardı ve çok gollü galibiyetler alıyorlardı. O formlarında değiller belki. Şu an orta sıralara demir atmış durumdalar. Ama Gamba Osaka özellikle deplasmanlarda iyi bir görüntü vermiyor. O yüzden ben buradan puan alabilecek güçleri olduğunu düşünmüyorum. Sonraki iki Japon Ligi maçına çifte şans kullandım. O yüzden burada da çifte şans kullanmak istemiyorum. Ben Cerezo Osaka kazanır diyorum.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Geldik on dördüncü maça. Kawasaki ile Kashima karşı karşıya gelecek hocam. Deplasman ekibi şu an ligde lider durumda. Kawasaki geçen hafta Tokyo Verdi'yi,
Lider değil. Lider değil. Kashiwa lider. Kashima bu.
tamam hocam, maç Kashima'nın maçı zaten. Sen isimden
Kashi, Kashima, Kashiwa'nın lider olması lazım.
yok, ikisi de aynı puanda şu anda ve averajla Kashima şu anda e, bu haftayı lider giriyor hocam.
Allah Allah. Peki. Evet, devam edelim.
Devam edelim hocam. E, ev sahibi geçen hafta Kawasaki geçen hafta Tokyo Verdi'ye yenilmişti. E, Tokyo Verdi'yi yenmeyeni tokatlıyorlar demiştin. Tokyo Verdi geçen hafta Kawasaki'yi tokatlamış oldu senin <laughs> tabirinle. Kashima hocam e, hızını almışken, rüzgarı arkasına almışken, liderliği de almışken bu maçta bir hataya yer verir mi sence?
Ee, yani Kawasaki ilginç bir takım. Gerçekten ilginç bir takım.
Evet, o kadar ilginç bir takım ki şu anda da yüzde elli beş gibi bir oynanma oranına sahip. Yani deplasman lider olduğu halde Kawasaki'ye yüzde elli beşlik bir oynanma var şu anda.
Evet, yani Japonya'da bir de böyle şeyler var. Yani mesela bir tane Tokyo var, bir tane Tokyo Verdi var. Kashima var, Kashiwa var. Karıştırabiliyoruz arada bunları. Ne bileyim Osaka'lar çok, Nagoya'lar var, yok Fukuoka'lar var. Değişik isimler var yani böyle Japonya'da. Bize değişik geliyor tabii.
Evet.
Hani Japonlar için çok normaldir bu da. Bu arada bu videoyu izleyen Japon arkadaşlarımıza da selam olsun.
<laughs>
Yarın bir gün e, Japonya'dan bir konuk almayı çok isteriz. E, yani bu maçta ben Kashiwa olsaydı, çünkü Kashiwa daha önceki yayınlarda da söyledim, W ile olan, M ile olan değil. Kashiwa benim Japonya'da en beğendiğim takım. Bu maçta o olsaydı ben direkt ikiye giderdim Kawasaki'nin de bu e, dengesizliğinden dolayı. Ama bu dengesizlik bence e, geçen hafta da kaybetmişken Kashima'ya bir zorluk çıkaracaktır diye düşünüyorum. Bu maçta ben bir sürpriz bekliyorum. Az önce de söyledim, Allah söyletti. Averaj maveraj ortadan kalkar. Bu hafta Kashiwa liderliği alır. Kashima bence bu maçta kazanamayacak. Ama ben bir beraberlik ihtimalini de öngörüyorum. Hatta berabere bitme ihtimalinin ev sahibinden ziyade daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada takılacağını düşünüyorum Kashima'nın. O yüzden Kawasaki yenilmez seçeneği benim için en uygun seçenek gibi duruyor. bir sıfır çifte şans diyorum.
Peki, teşekkürler hocam. O zaman son maça geçelim. Nagoya ile Tokyo Verdi karşı karşıya geliyor. Tokyo Verdi'yi yenmeyeni tokatlıyorlar demişti Meriç hocamız. Geçen hafta
Ben yine burada araya gireceğim. Öbür Tokyo diye düşünüyorum ben. Çünkü geçen hafta Tokyo Verdi bültende yoktu bence.
vardı. İkisi de vardı. Alt altaydı maçları. İkisinden birisi için dedin ama muhtemelen ama ikisi için de geçerli söylemler aslında.
Peki.
Bakalım Tokyo Verdy geçen hafta yapmış olduğu sürprizi bu hafta yapabilecek mi Nagoya deplasmanında ki ikisi de aynı puanda şu anda yirmi yedi puanda. Ev sahibi Nagoya on üçüncü sırada, deplasman Tokyo Verdy ise on beşinci sırada hocam. Ev sahibinin iç saha performansı iyi ama çıkmış oldu on maçta beş galibiyet, üç beraberlik, iki de mağlubiyet almışlar hocam. Bakalım e, Tokyo Verdy bu hafta bir sürprizi imza atabilecek mi?
Yani Nagoya iyi durumda. Senin de söylediğin gibi içeride yenilmiyor. Yenilmemeyi artık alışkanlık haline getirdi. on maçta beş galibiyet, üç beraberlik kötü bir performans değil. O yüzden ben e, Nagoya'nın bu maçta da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Yani Nagoya Tokyo Verdy'yi mağlup eder. Nagoya kazanır büyük ihtimalle, ancak bir yan seçenek olarak da beraberlik deneyebiliriz. bir sıfır çifte şans diyorum.
Peki hocam, bu maçla beraber de bülteni tamamlamış olduk. Artık e, bu maçlara da ufak ufak alışmaya başladık. Takımları tanımaya, takımları takip etmeye başladık. Geçen hafta kötü bir hafta geçirmedik e, performans olarak. Takımlara alışıyoruz, ısınıyoruz. Bakalım bundan sonraki haftalarda e, performansım ve doğru bildiğim maç sayısı artacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum hocam bizi izleyen seyircilerimize. Ara ara bakıyorum videoyu izleyen e, kişilerin dağılımına. Abone olmayanların e, dağılımı yüzdelik payda yüzde seksenlere kadar gelmiş durumda. Sizden ricamız arkadaşlar kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeniz. Başka şekilde hiçbir sizden beklentimiz, isteğimiz, talebimiz kesinlikle yoktur. Sana bir kez daha teşekkür ederim hocam. E, ben burada sözlerimi noktalıyorum. Seni dinleyelim, ardından da kapatalım.
Ben de teşekkür ediyorum. Doğru söylüyorsun. Yani video izlenmelerimiz, seyircilerimiz sağ olsun her zaman böyle bir beş bin altı bin seviyelerine artık e, en az olarak, minimum olarak dayanmış durumda. Ancak abonelerimiz henüz üç bin bile değil. E, yani abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Videomuz daha çok yayılır, daha çok kişinin önüne gider. Beğenme ve yorum yapma da bunun tabii ki bir etkeni. Fakat abonelik bu işin birinci e, koşulu. Abone olursanız bizi çok memnun etmiş olursunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun ama olursanız Savaş'ın da söylediği gibi sizden başka bir beklentimiz yok. Biz e, çok daha mutlu ve motive şekilde bu yayınlara çıkabiliriz. Ben herkese bol şans diliyorum. Bu hafta inşallah güzel paralar kazanacağımız bir hafta olur diyorum. Tabii bu bir süreç, uzun bir süreç. Yani Spor Toto yılın tüm haftaları devam ediyor. Biz de bu şekilde hep devam edeceğiz. Bazen iyi gidiyoruz, bazen kötü gidiyoruz ama istikrar olarak her zaman yüksek seviyelerdeyiz ve sizlerle güzel paylaşımlar yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah e, bu yayın hep beraber uzun senelerce devam eder diyorum. Ben de sana hazırlamış olduğun bülten, e, veriler ve istatistikler için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Tüm seyircilerimize hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.